Güzel canlar, öncelikle cemi cümlenizi yüreğimdeki hak, ehl-i beyt ve insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor, aşkı niyaz ediyorum. Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun. Şah-ı Merdan Ali'nin inayeti de daima bizimle olsun güzel canlar. Yüce Yaradan bizi bu cemlerden, bu erkandan, bu yoldan, bu yolaktan, o erenlerin, evliyaların halinden ayırmasın. Onların üst ümmetleri üzerimizde daima hazır ve nazır olsun. Güzel canlar, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü pazar günü kutlayacağız. Ama biz istedik ki bugün biz cemimizde kutlayalım, onu anlatalım. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedir? Veya da günümüzde bu şöyle bir şeye çevrildi. Dünya Kadınlar Günü'ne çevrildi bu noktada. İkisinin arasındaki ayrımı da sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle biz emekçi bütün bacılarımızın, bütün kadınlarımızın önünde saygıyla eğiliyoruz. Çünkü dünyada en kutsal şey emektir, doğru mu? Bu noktada 8 Mart 1857 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde tekstil işçilerinin, dokuma işçilerinin yapmış olduğu güzel canlar bir grev var. Bu grevin amacı şu: bir, kadınlara düşük ücret verilmekte, uzun süreç içerisinde çalıştırılmaktalar. Aynı zamanda da insanlık dışı çalışma koşulları içerisindeler. Şimdi bakıyoruz, Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir ülke? Amerika Birleşik Devletleri emperyalist bir ülke. Peki emperyalizm ne demek? Diğer ülkeleri kendi siyasal, kendi ekonomik ağına alarak onları sömürmesi ve kendi bünyesinin işleyişinde onların hareket alanlarını belirlemesi. Düşünün, şu anda dünyanın ekonomik yapısına, siyasal yapısına, neredeyse sosyal ve kültürel yapısına bu emperyalistler hükmetmektedirler. Ve emperyalizmin, kapitalizmin çarkları kırılmadıkça yeryüzüne ne huzur gelir, ne mutluluk gelir, ne de esenlik gelir canlar. Bugün sömürünün nedeni kapitalizm ve emperyalizmdir.
Bugün savaşların nedeni kapitalizm ve emperyalizmdir. Bugün dünyada açlığın sebebi bu kapitalist sistemin kendisidir güzel canlar. Yeryüzünde var olan varlık bütün varlıklarla paylaşılmış olsaydı inanın ki ne Afrika'da susuzluktan ne de açlıktan ölen çocuklar, kadınlar ve insanlar olmayacaktı, doğru mu? Artı bugün ekolojik dengeyi, ekolojik sistemi kim bozuyor biliyor musunuz? Kapitalist ve emperyalistler bozuyor. Neden? Anarşik bir üretim yapıyorlar. Üretebildikleri kadarını üretiyorlar. Bir, toprağı kirlettiler mi? Suyu kirlettiler mi? Havayı kirlettiler mi? Dikkat edin. Peki bunlar kirlendiği zaman insanın sağlıklı yaşama alanı kalır mı? Onun için kapitalizm ve emperyalizm yıkılmalı. Peki bunun karşısında ne olmalı? Çünkü bizim bir sistemimiz var. Ne diyoruz ona? Hakkaniyet, rıza şehri. Rıza şehridir insanı insanca yaşatacak. Hakkaniyettir. Hakla, adaletle insanların yönetilip yaşamın bütün güzelliklerini sağlayacak olan sistem. Bakın dikkat edin. Ne sosyalizm dedim, ne komünizm dedim. Ne dedik? Rıza şehri, hakkaniyet. <clears throat> Güzel canlar, kadınların yapmış olduğu bu eylemde bazı kaynaklarda 120 kadın, bazı kaynaklarda da 129 kadın bir fabrikanın kapıları kilitleniyor. Ön kapılara barikatlar yapılıyor ve içeride bir yangın kapitalistlere, fabrika sahiplerinin tarafından çıkarılıyor. Düşünün, emekleriyle geçinmek isteyen, o zor koşullarla çalışan, düşük ücretle alan o kadınlar orada hakka yürüyorlar güzel canlar. Sebebi ne biliyor musunuz? O eylemin Amerika'nın başka yerlerine örnek olmaması, üstünü örtmek için yapılıyor. Ama tam tersi oluyor. 10.000 kişilik bir katılımla bir yürüyüş oluyor. Daha sonra da Danimarka'nın Kopenhag şehrinde yapılan bir toplantıyla birlikte Almanya'nın Sosyal Demokrat Partisi'nde olan, hatta sanırım kurucusu, yöneticilerinde olan Clara Zetkin tarafından 8 Mart'ın emekçi kadınlara atfedilmesi ve kutlanması noktasında bir öneri getiriliyor. Bu konuda da o sürece kadar tam bir tarih belirlemesi de yok. Daha sonra 1921 tarihinde Sovyetler Birliği'nde Moskova'da 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlanıyor güzel canlar.
Amerika Birleşik Devletleri. Bugün bize Amerika müthiş bir hayal olarak anlatılıyor, değil mi? Demokrasinin ülkesi. Demokrasinin değil, emperyalist güçlerin, sermayedarların, insanları köleleştirenlerin, savaş açtıranların ülkesidir Amerika.
Silah üreten.
Amerika hiçbir ülkenin dostu değildir. Amerika hiçbir milletin, hiçbir halkın dostu değildir güzel canlar. Bakın abi, Amerika Birleşik Devletleri'nde 1960 tarihinde kabul ediliyor. Çok geç, doğru mu? Ama en utanılacak noktası neresi biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler diye bir kurum var. Aslında Birleşmiş Milletler ne biliyor musunuz? Yine emperyalistlerin kendi sermayelerle kurdukları, bellilerin sadece kararının geçtiği bir yer. Birleşmiş Milletler de 16 Mart 1977'de bir toplantıyla birlikte Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün kutlanmasını karara bağlıyor. Tarihe bakın. Türkiye'de 1921'lerde başlayan bir süreç var güzel canlar. Fakat 12 Eylül darbesiyle birlikte yasaklanan bir süreç var. Sanırım 4 yıllık bir yasaklama süreci var. Şimdi burada işlememiz gereken şey şu. Biz Alevi toplumu, biz Kutsal Nur Kemalet yolunun takipçileri, Adem Ata ile Muhammed Mustafa arasında sonra 12 imamlar, Ehl-i Beyt, o erenlerin, evliyaların, gerçeklerin sisteminde kadınların yeri neresi? Bir, kadınla erkeği zerre kadar birbirinden ayırmak demek, hakkın yasasını çiğnemek demektir. Kadın erkek eşit bir düzlemdedir. Ne erkek kadından üstündür, ne de kadın erkekten. İkisi de eşittir güzel canlar. Bir, erkekler yüksek maaş alacak, kadınlar düşük maaş. Hak mıdır bu? Adalet midir bu? Değil. Sonra uzun çalışma saatleri. Bugün normalde 8 saat, doğru mu? Ama dikkat ederseniz tekstilde hiç de 8 saat çalıştırmıyorlar. Genelde de tekstilde ağırlıklı olarak sanırım bacıların sayısı bayağı var. Ve orada uzun çalıştırılmalarına rağmen, mesaiye bırakılmalarına rağmen o haklarını alamamaktalar güzel canlar. İnsanlık dışı çalışma koşulları.
Yerlerin kirli olması, çalışma yerlerinin kirli olması, artı fabrikada veya da kimyasal üretimin olduğu yerlerde çalışan kadın ve erkeklerin maruz kaldığı tehlikeler. Dikkat ederseniz kimyasal üretim yapılan yerde çalışanların çoğu ya kanser oluyor, ya ciğer problemi oluyor ya da diğer problemlerle hakka yürüyorlar. Peki bizim sistemimizde nasıl bir şey olacak? Bu kapitalist ve emperyalist sistem. Bizim sistemimiz hakkaniyetti, rıza şehriydi. Bir, öncelikle kadın ve erkek diye bir tema yok. Tek bir tema var. İnsan. İnsan. Kadın önce insandır, sonra kadındır. Erkek önce insandır, sonra erkektir güzel canlar. Birinci ilkemiz kadın erkek eşitliğine dayalı insan kavramıyla bir sistem. Asla kadınlar küçümsenmeyecek, ikinci plana atılmayacak. Kadınlar yaşamın her alanında, bir, ekonomik alanında, siyasal alanda, sosyal alanda, yaşamın diğer alanlarında. Bakın bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç tane kadın var? Çok az, doğru mu? Ve çok üzücü bir olay da oldu. Hiç tasvip etmiyoruz. Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kavgalara sahne oluyoruz. Doğru mu? Bir şey daha koyalım. İnsan-ı kamiller yönetici olmadıkça çiğler, hanlar, eğriler kavga etmeye devam edecektir. Doğru mu? İnsan-ı kamiller sorunlarını, problemlerini konuşarak ve kamil bir şekilde çözerler. Ama bakıyoruz bir insanın üzerine çullanmış yumruk atıyorlar güzel canlar. Bir, bizim yöneticilerimiz ilah değil. Onlara hazret demek zorunda değiliz, doğru mu? Herkes bizim gibi bir insan. Tayyip de bir insan, Sayın Kılıçdaroğlu da bir insan. Eğer hataları ve noksanları varsa da eleştirileceklerdir.
Evet, zaten eleştiri yüzünden oldu.
Aynen. Şurayı çok görmek lazım. Bakın mecliste kadın sayısı ne kadar? Çok az. Hakkaniyet mi bu? Hak mı bu? Bakın dikkat edin. Siyasi partilerde kota denilen bir şey var. Hiç duydunuz mu? Hala %33 gibi bir kota kadınlara. Ne demek bu ya? Ne demek bu? Siz kadınlara kota koyamazsınız. %50'sini kadınlar temsil etmeli. %50 milletvekili kadınlar olmalı. İki, eğitimde Ağırlıklı bir şekilde kadınlara yer verilmeli. Sağlıkta, diğer yaşam olaylarında çok basit bir şey söyleyeyim güzel canlar. Örneğin biz dede olarak kitap yazıyoruz. Bir bacımız bir kitap yazdı ama garip bir şekilde hala o ataerkil yapının etkisi altında gittiği yerlerde bunu yaşamış. Ama yaşamamalı. Alevi inancında kadın erkek eşittir. Bakın Alevi inancında diyorum. Alevilerde demiyorum. Aleviler başka bir şey, Alevilik başka bir şey. Eğer Aleviler Aleviliği yaşarsa o zaman Hak Muhammed Ali yolunda onların haliyle, onların ilmiyle, onların irfaniyetiyle, onların kemaliyle donanırlar. Doğru mu? Bakın biz Alevilerin ne zaman kendi yolumuzdan çıktık, farklı olgulara girdik, İnsan-ı kamil öğretisini yitirmeye başladık. Doğru mu? Yeryüzünde hakkaniyetçi bir sistem içinde kadın ve erkeğin eşitliğine inanarak, kadın ve erkekle birlikte tarlada, fabrikada, bağda, bahçede, mecliste, hastanede, okulda eşit bir düzlemde hak sahipliliği noktasında ve haklar verilmeli güzel canlar.
Allah Allah. İnşallah.
Bunu peki nasıl sağlayacağız? Bakın dikkat ederseniz 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile bir de Dünya Kadınlar Günü diye bir laf var. Bu laf aslında çok farklı, ben size söyleyeyim. Biri emekçi kadınları ifade ediyor. Düşünün, emperyalistlerin kadınları, emperyalistlerin sömürdükleri ülkelerden aldığı paralarıyla o kadınları günlerini gün ediyor mu? Emek var mı? Peki o zaman kadınlarla emekçi kadınlar gününü ayırmamız gerekmiyor mu? Kapitalistlerin hanımları, çocukları zevk ve safa içerisindeyken bizim kadınlarımız, bacılarımız, analarımız ellerinin emeği, gözünün nuru, alnının teriyle çalışarak kazanıyorlar. Ama emperyalist kadınlar öyle değil ki. Patronların hanımları, bazı çalışan kadınlar var ama o çalışan kadınlar da tekrar üst düzeyde yine sömürü sistemiyle onu elde ediyorlar. Biz şunu istiyoruz. Bir, sınıfların ve sınırların olmadığı bir dünya. Sınıf istemiyoruz. Statü istemiyoruz. Ülkenin başbakanıyla halkı aynı düzlemde olmalı. Sorarlar Şah-ı Merdan Ali'ye.
Halife olmanıza rağmen neden böyle giyinip ve neden böyle yiyorsunuz? En üstteki en alttaki gibi yaşamadığı sürece en alttaki her zaman üsttekinin kendisi gibi yaşamadığından dolayı onu eleştirecek ve sistem bu eleştiriyle birlikte sıkıntıya girecektir. Şah-ı Merdan Ali öyle bir Ali'dir ki, odur velilerin şahı, odur bizim gönlümüzün sultanı. O Şah-ı Merdan Ali'nin hayatını inanın ki bütün dünya halkları örnek alsalar, yeryüzünde tek bir kelime işlenir. Barış. İnsanın insanı insanca sevdiği, insanın insanlık değerleriyle donandığı, insanın insanlığa hizmet ettiği, kadın ve erkek ayrımının olmadığı hakkaniyetçi rıza şehrinin kurulduğu bir dünya olur.
Ay Cumhurbaşkanıdır. Kılıçdaroğlu dünyanın lafını söyledi. Ne şerefsizlik kaldı, ne şey kaldı. CHP'nin bir milletvekili Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı bir şeyler söyledi. Hem para davası şey açtı, 1 milyon, hem de davayı açtılar.
Hiç önemli değil. Şunu söyleyeyim.
Ay Cumhurbaşkanı. He.
Dava sahipleri birilerinin onlara ne yaptığına bakmazlar. Davalarının gereklerini yaparak giderler. Çünkü eğer onlara bakarak bir şey yaparsak o zaman yılarız. Onların isteklerini kabul etmiş oluruz güzel canlar. Biz devam edeceğiz. Ama tek kurtuluş var. Tek kurtuluş. Kadın erkekle birlikte mücadele ederek kapitalist, emperyalist sistemin çarklarının kırılması güzel canlar. İnsan-ı kamillerin yönetimiyle bir sistemin oluşması.